Seleme bin el-Ekva radıyallahu anh'ten. Bir adam peygamberin yanında sol eliyle yemek yiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağ elinle ye buyurdu. O adam da yapamıyorum dedi. Resul-i Ekrem yapamaz ol dedi. Zira o adam bu işi ancak kibirden dolayı yapmamıştı.
Ben bunun gibisine şahit oldum. Yani bu hadis-i şerif gibisine şahit oldum. Birisi vardı böyle bize yakınlığı olan birisi. Hizmete çok büyük iddialarda bulunuyordu işte öyle içinden bazı kuruntular vardı. Beni illa Feyzi Efendi'ye götür dedi. Ben ne kadar atlattıysam da bir, iki, üç, beş en nihayet bugün gideceğiz dedi. O zaman Ankara'daydım. O da Ankara'daydı. Talebeydi herhalde o zaman. Olur dedim, gidek, gittik. Sultan Hazretleri makamındaydı, elini öptük, oturduk. Çay geldi, adet olduğu üzere. Hemen üç beş dakika sonra çay geldi. Ben dağıttım, çayları koydum. Biz biraz soğutuyordum ben, kenara koyuyordum ki öyle ondan uğraşmayayım diye. Sultan Hazretleri çayını içiyordu. Ona dedi ki buyurun çay için dedi. Midemde gastrit var dedi, içemem. Ondan sonra Sultan Hazretleri inşallah şifa olur dedi. İnşallah şifa olur, için dedi. Hayır, içmeyeceğim dedi. Aynen bunun gibi. Enaniyetinden, yani normal bir hastalık ifadesinden ziyade enaniyetinden içmeyeceğim dedi. Bunun gibi bir şeye şahit oldum yani. Şimdi akla geliyor ki yani e, sırf bir sol elle yemek sebebiyle felç olur mu yani bu? Adalet mi? Adalet enaniyetinden yapıyor çünkü o. Muhalefet için yapıyor yani onu. Normal bir yememe meselesi değil. Ben buna şahit oldum yani. Bunun gibisine. Evet.
Ravi diyor ki o adam bundan böyle elini ağzına götüremez oldu. Hadisi Müslim rivayet etmiştir.